Arkadaşlar merhaba. Bugün Kapıkule'ye gidiyoruz. Ee, evden çıkışıma kadar her şeyi sizinle paylaşacağım. Şimdi arabaya binip arabayı bir çalıştıralım. Arkadaşlar şimdi arabamıza bindik. Çalıştırmadan önce bir takografa bakacağım. on iki saattir buradayız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi havalarımız dolsun. Bir, içine bir hava tutmam lazım. Dün gece ben gümrükteydim. Geç geldim eve. E, o yüzden hiç şey yapamamıştım arabaya. Ve burası çok dağınık. Ee, diğer telefon nerede? İkinci telefon. Onu ben sakladım mı bir yere, eve mi çıkarttım? Burada. Tamam. Siz de görün diye arkadaşlar. Böyle hemen ufak bir hava tutacağız. Maksat içeride az bir toz oluyor. Gece kaldığımızda o gitsin yani. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar eee, şu an kapatıyorum. Yine haberleşiriz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu an dorsemize gireceğiz. Ee, girmeden önce kumandamızı elimize alıp şu şekilde aşağı indiriyoruz. Arkayı, körükleri salıyoruz yani.
Şimdi biraz plate'i içeri soktuktan sonra e, arka körüğü geri kaldıracağız. Şu şekilde şu an kalkıyor araba. Yavaş bir şekilde geri geleceğiz. Şu an araba oturdu. E, vitesimizi şu kumdan ileriye aldık. Şimdi zorlayacağız. İleriye gidiyor mu araba? Bunu yapma sebebim e, plate tam oturdu mu oturmadı mı? Onu öğrenmek için yaptım. Plate'imiz geçti şimdi. Videoya devam edeceğim. Arkadaşlar şu an kabloları bağlayacağız. Birlikte bağlayalım sizinle. Hava hortumu, elektrik. Aynı şekilde bu da elektrik. Kablolarım biraz karışmış da bir şey olmaz. A B S. Aynı şekilde bu da hava hortumu. Ayaklarımızı kaldırıyor. Şimdi bunda iki kademe var. Ee, ileriye atarsam bu şekilde yavaş kalkar. Şimdi bak hafife çıktı benim elim. İkinci konuma çekiyorum. Hızlı kaldırıyorum. Ben dün akşam buraya dorseyi mühürlü kesmiştim. Onu kontrol ediyorum mühürüm var mı diye. Kanatları şöyle bir geldiriyorum kopuyor mu diye. Kapaklarımda bir sıkıntı yok. Dorsenin etrafını gezelim komple, gel.
Buradan dorsenin şeyini salıyoruz. Frenini. Bu şekilde şimdi gidebiliriz. Ee, rotamız Kapıkule. Arkadaşlar arabamızı çalıştırdık. Yol ayarına bastık. Aldık arabamızı şu an yol ayarına. Garajdan çıkış yapacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yolda videoya devam edeceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şu an neredeyiz? Şu an Çerkezköy'deyiz. Hemen neden geldiğimi de söylüyorum size. Ee, bu peşimdeki dorsenin çantası oluyor. Çantanın içinde işte e, iade dozvola, dozvola falan varsa onlar falan oluyor. Ruhsat falan oluyor işte. Onları aldıktan sonra bu arabadaki evrakları ona koyacağım. Dorseyi dolabına koyacağım. Ondan sonra Kapıkule'ye yolculuğumuz devam edecek. Ferdi babamızın eşliğinde çok güzel bir yolculuk oluyor. Bir de arkadaşlar ee, Do- Dorse'nin çantasını aldım. Şu an otobana doğru gidiyorum. Yemek yedim, bir abur cubur bir şeyler aldık. Şimdi yola doğru devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan. Ee, şu an Babaeski'ye doğru gidiyorum. Ee, çok güzel bir yağmur yağıyor. Şu an biraz dindi gibi. O yüzden size video çekmek istedim. Edirne'ye doğru gidiyoruz işte öyle. Çok şükür şu an bir aksilik yok. Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an otoban bitti artık. E beşe düşeceğiz. E beşte Edirne'de olduğu için burada Edirne girişi e, kontrol noktası var. Ayrıyetten kantar var. Şimdi telefonu kapatmak zorundayım. Şöyle gördüğünüz gibi jandarmalar falan var orada. Polisler falan. Arkadaşlar normalde orada yazması lazımdı. Yazmadı. Şu an tartıldık. Ee, otuz yedi falan geliyor aracım. Çünkü yirmi dört ton yüküm vardı. Şu an Edirne'ye an itibariyle girmiş bulunmaktayız. E, tabelada, tabelada da gördüğünüz gibi. E, ama biz Kapıkule'ye gideceğiz. Kapıkule'ye doğru devam ediyoruz şu an. Bakın şöyle. Arkadaşlar şimdi e, Kapıkule'ye geldik. Hani bir beş kilometre kala böyle bir tabelalar başlıyor. E, hani burada şimdi şurada bir ofis var. O ofise girip şey yapacağız. E, kayıt falan yaptırmamız gerekiyor. Ama ben Avrupa'ya çıkmayacağım için Avrupa şoförü e, takım olarak yani dorse ve çekici dışarıya çıkacak şekilde geliyor, burada kaydını yaptırıyor. Onu hani buradan çıktıktan sonra ileride benim şu an gireceğim bir park var. Ee, O parkta bekleyeceğiz işte. Avrupa şoförü gelecek. Dorseleri change yapacağız. Ondan sonra işte tekrardan İstanbul'a döneceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya gireceğiz. İnşallah içeride yer bulursak. Bunlar önceden duba koymuyorlardı bariyer. Şimdi neden var? Şimdi arkadaşlar buraya dorseyi kestikten sonra ee, Edirne'de benim arkadaşım var. Onun yanına gideceğiz. Böyle beton zeminler çok kayıyor bakın gördüğünüz gibi. Ee, buralarda aman diyeyim olduğu kadar dikkatli gaz basmanız gerekiyor. Hani frenlemeleri, işte gaza basmaları düzgün bir şekilde ayarlamanız lazım. Arkadaşlar e, şu anda dorseyi kestik buraya. Petrol Ofisi dediğimiz bir park var burası, yani orası. Edirne'deki arkadaşımın yanına gidiyoruz. Ee, çok yağmur yağdı az önce. Şu an sırılsıklam oldum ben. Yoksa size dorse kesmeyi de gösterecektim. Artık bir dahaki videolarda inşallah. Arkadaşlar bu gördüğünüz yer işte Kapıkule. Yani tam şu karşısı. Ee, ben buradan şimdi Edirne'ye geri döneceğim. Şu şekilde burada bir tabela var. Türkiye'ye hoş geldiniz diye. Şimdi biz Edirne'ye gidiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Edirne'ye gelmiş bulunmaktayız. Ee, Osman var benim köyden. Çocukluk arkadaşım, kardeşim olur kendisi. Onunla birlikte geldim ben İstanbul'dan. Ee, bu gece yarısı onu otobüse bindireceğiz Edirne'den. O kendisi Bulgaristan'a geçecek otobüste. O şekilde buraya kadar benimle gel gelmesi gerekti. Öyle. Kendisi burada. Osman, selam verir misin arkadaşlara? <laughs> Kendisi biraz utangaç. Arkadaşlar e, videoyu burada sonlandırıyorum. Size sadece bir gün içerisinde neler yaptığımı anlattım aslında. Günüm nasıl geçti? O şekilde kendinize çok iyi bakın.